Bu tipim ne böyle saçım? Niye böyle? <laughs> Neyse. Yeni videodan selamlar bebişler. Bugün ne oynayacağız bilmiyorum. Biz genelde videoları rastgele çıkartıyoruz ama sen orada bana bakma.
Bugün ne oynayacak? Ben ne bileyim, ölçmedim ki ya.
Bilmiyorum işte nasıl gidecek bilmiyorum. Siz çekilişe katılmayı unutmayın. Çekilişin şartlarını lütfen Discord'dan okuyun. Tabii ki kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayınız. Dün yayın yorgunluğundan söylemeyi unutmuşum. Eğer siz de hızlı ve güvenilir şekilde VP almak istiyorsanız Random Bayim'den gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bir de çeşitli hikayeli ve korku oyunları oynadığımız yeni kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Size bakmam gerekiyor. Bunu hep unutuyorum. Alışkın değilim. Az önce yayındaydık. Şu mousepad'imi düzelteyim. Bir 4 saat falan yayın yaptık. Valorant oynadık. Elim ısınık değil. Çünkü ben sürekli bizim takımdakilere troll yaptım. Pişman mıyım? Hayır. Bir daha olsa bir daha yaparım. Ama şimdi güzel oynayacağım. Umarım. Ah, Bihter gelmiş. Bihter bir selam ver. Bir selam ver Annişko. Oy. Neyse biz taşınıyoruz. Taşındığımızda güzel bir şöyle bir gamer room yapacağız. Arka planı falan şöyle güzel bir şeyler. Bir fikirleriniz varsa söyleyin bana yorumlarda, Discord'dan. Ben de bakalım.
Aa ya, kedi yavrularına isim önerisi yazsınlar.
Ha, kedi yavruları, 4 tane yavrumuz var.
Fotoğrafını koyduk.
Onlara bir isim önerisi yapın, bir şey yapın.
Ama bak, Baştan sonra pamuk, duman.
Ses çok yüksek.
Kardeşim bunları yazmayın bak. Ne o?
Efendim?
Aldık burayı hadi.
Hadi aldık.
Reyna uyan kardeşim, geldik.
Reyna uyan.
Ama önümde
Günaydın. Günaydın, günaydın.
Susar mısınız biraz?
Ama önümden çıksana be.
Burada adamlar var.
Aa var.
Allah Allah.
O Jet'in canı yok vardı. Sen hiç vurdun mu? Jet?
Omen burada.
Neon klavyeyi azmaz.
Burası.
Reyna senin adın ne?
Havada aşk kokusu var.
Ne dedi? Ne dedi?
Spike yerleştirildi.
Helal oğlum.
Burada adam var.
Ha, 87 seç.
İndirildi.
Allah'ım dalga geçmemeliyim sanırım. Burayı koyma.
Mimik de yapamıyorum, herkes görüyor.
Aha aha aha. Artistik yapacağım diye sıçtı.
Önünden çekil.
Ayakta kalan son.
Abi. <laughs>
Oyunum takıldı.
Pardon beyler. Bir sonrakinde alacağım adamları.
Sorun yok Barış.
Ya ben geri geri gelirken spike bulmaya çalışıyordum.
Adamın Barış olduğunu nereden biliyorsun lan? Ha, etiketin Barış, doğru unutmuşum.
Sen kahin.
Yük kalmadı.
Sen kahin misin?
Alışkanlık olmuş yan tuştan
Bak birader
Kırmızı.
konuşmak ya.
önümde durma. Siktir git. Bak sen buradan buraya bakacağım, ben şuradan şuraya bakacağım ya, basit ya. Gelip götünü ağzıma sokuyorsun birader.
Tamam abi. Tamam abi.
Bok kokuyor.
Birlikte.
<laughs>
Abi çok iyi. Ay, yeni anladım. Bok oluyor bu.
Abi. <laughs>
Çocukları. Düzgün vurdum ha.
Oğlum klavyeyi mi yiyorsun, bu ses ne?
Gerçekten klavyeyi mi kırdın? Ne yaptın ya?
Abla benim Blue Switch vardı. Neyse beni izlemeyin.
Gay.
Oğlum ses mi kasalım, klavyeni mi dinleyelim anasını?
Sakin ol lan.
Omen midde sağ sol.
Kapa sesi.
Sus la, oyunun oyna. Bak ölüyor.
Nasıl oynatmıyorsun işte.
Siz.
Bak
Boş yapmak yerine şu klavye sesini düzelt.
Adam ikinci el olmuş.
Geçeceğim ver.
Yerleştirildi.
Ananı senin diyor.
Sakin ol.
Siktir git ya.
Abla. Tamam.
Ay.
Hadi hadi hadi.
Abla sen nerelisin?
Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan
Çağatalı.
Ben kaçar.
son oyuncu.
Yarı çözdüm.
Tamam.
Hızlı hızlı.
Yansın.
Buraya ölmeye gelmedim.
Birim senin ağzın dolu, sus.
Ay!
Reyna bir şey sorabilir miyim?
Abla bir şey diyeceğim Reyna. Gerçekten az önce niye o kadar gerginsin? Bir şey olduysa söyle yani. Özür dilerim ben.
Ablam nasıl gerilmeyeyim, orada ses kasacağım ama senin bokunu klavyenin tuşlarını duyuyor.
Bak sinir krizi geçirdim, konuşamadım.
Allah Allah. Abla <laughs> gerçekten bir daha yapmayacağım.
Kadın doğru söylüyor.
Lütfen bana öyle bağırma bir daha <laughs> gerçekten.
Reyna ciddi bir şey soracağım ya.
Arkadaşlar lütfen, ben Allah değilim. B'ye bir kişi daha gelirse sevinirim.
Birim Allah karıştırmasın.
Abi senin mikrofonun mu kapalı?
Abla Allah'ını sevdim.
Alo.
Allah
Duyuyoruz duyuyoruz Jet duyuyoruz.
Reyna bir şey soracağım.
A var, A var.
Duvar kuruldu.
Söyle.
Geliyor.
Sen aman mısın?
Hayır.
Yardım.
Çok çirkeftim lanet olsun.
Bunlar ikizi var, daha sesleri aynı.
Oyunu da çaldın ya.
Hayır.
Spike A'da düştü.
Vuramadım. Omen 40.
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ciddi misiniz ya?
Ciddiyiz ya.
Bence bu kız kesin roman.
Sıfır alan konuşması.
Arkadaşlar sizden bir şey rica edebilir miyim?
Simsiyah gecenin koynundayım.
Buyur Barış.
Arkadaşlar lütfen Brimstone. Eğer adamlar B gelirse buraya, A gelirse tam olarak şura ve de şuraya smoke düşmenizi öneririm. Çünkü adamlar ağzımıza sıçabilir. Ve lütfen Reyna Allah için peek atma. Rica ediyorum.
Klavyeyi de götüne ses verme bize.
Amına siktimin oyunu dondu ya.
Oo, çok
Abla
Duvarı
gerginler, çok gerginler.
çok terbiyesizsin gerçekten, iticisin yani.
kanka karşında bak duvarı sikeceğim, operatör var. Alo.
Smoke düşün, kaldırayım adamı.
Sen de çok cana yakınsın ya. Allah razı olsun amına koyayım.
Tamam. Abla aşırı iticisin.
Smoke düş birim, birim.
B var, B var.
Çekilin yoldan.
Allah karıştırmadık.
Hadi hadi daha bitmedi.
Allah'la amına koyayım aynı yerden var.
Lan ne diyorsun? Mikrofonu götünden çıkar sonra konuş.
Yerleştirildi.
Ya abla sus ama ananı bacını senin o bu çocuğu ama oradamını kara.
Amına koduğumun salağı.
Kalan son oyun.
Bu çocuğu Perline ismi amına koyayım ama
Bak senin sülaleni tersem
Kes.
siktir git lan.
Amın
Siktiğimin oğlu.
Ben bu şartlar altında oyun oynayamam.
sala.
bebesi seni.
Aptal orası. Siktir git lan. Anasını sik.
Kes amına kodumun.
Ya siktir git lan. Sus
Ama
Klavyeyi götüne çıkara çıkara ses yapıyor bir de konuşuyor amcık.
lan oyun oynayacağız. <laughs> O klavyeyi seni ananın çıkarıyorum. Aman bak bak şu sesleri duyuyor.
şey diyeceğim lan.
Harflere bastıkça sana giriyor galiba.
Ananı senin amına öyle okşuyorum her gün.
Sen bağırma.
Bak senin amına masaj yapıyorum böyle.
Bak bak.
Bak.
Bak klavyeyi ne şimdi?
Adamın orası beni. Orası.
Bu kadar az konuşmayın.
Bak.
Son kalan kişi oyunu falan kazanır.
Siktir git.
Anlamını sikeyim senin aptal orospu çocuğu.
Amın aptalları çocuğu.
Aptal orospu çocuğu. Siktir konuşmuyor lan. Ağzım var. Amını siktiğimin
Abi buraları
Klavyeyi,
yarra.
ben editleyeceğim de
o
Siktir.
ben buraya direkt şey koyayım.
klavyeyi sokarım, ritmi çıkarırım
Bana.
Bir.
amına kodumu beledi seni.
<laughs>
Sakin, sakin. Ne olur durun, durun.
Duruyor.
Haydi maçı kazandık. A var.
Tamam abla geldim.
A geliyor.
Şok ver.
Girdi.
Ya a**ına koyayım nasıl vuruyor ya, delireceğim.
Spike A'da düştü.
Helal oğlum.
Normal sen vurdurursun.
113 vurdum adam çok güzel kesti.
Dıpıt.
Ayakta kalan son.
Oğlum soytarız seni.
Abla o.
Soytarı lan.
Ben vurdum.
Sesini kapat oynayalım.
Sokaklarda dolanıyor. Sokaklarda dolanıyor tamam böyle. Soytarı ha.
Öyle bu.
Ben bu videoyu alt yazılı yapayım yoksa hiç kimse bir şey
<laughs> Kıdırma.
Oluruz bu.
anlamaz.
Bence bunlar pre.
Aptal orospu.
Ağlama, ağlama. Rıspı.
Ağlıyorum.
Siz pre misiniz
Daha
Soğan getir.
lan?
o an çıkaramıyor koyayım.
Siz pre misiniz?
Soğan getir.
Rıspı diyor.
Soğan getir hadi.
Siz pre misiniz lan? Soğan ne amına?
Kim ne kim?
Soğan getir.
Seyircilere
Ağlayacağım hadi.
Hayır amına koyayım. Sage benim ya.
Ben Reyna'yla Prime bu arada ablam kendi.
Evet senin sesin gelmiyor. Pire falan değiliz bu a**lıkla, yalan söylüyor ya.
Yan odada. <laughs>
<laughs> Ben şeyle preyim bu arada.
Ama şu Brim'le evet ne yanı olabilir.
Neon'la. Ben Neon'la.
Abla tamam özür dilerim sana ettiğim kötü laflar yüzünden. Gel aramızı düzeltelim hadi.
Ne 65 mi?
Nereye düştüm ben?
Ben Neon'un kocasıyım.
Tam benden olma kes.
Ben Neon'un kocasıyım.
Ben hiçbir şey duyamıyorum ki. Ben
Reyna ablacığım bak.
Birlik olma zamanı.
Hadi başlayalım.
Lütfen birazcık sakin ol. Şu oyun oynuyoruz tamam mı?
Hadi kavga etmeyin de maçı alalım, maçı.
Bak 6-0 yeniliyoruz. Biraz
Tamam moralim düzeldi, tamam bir şey yok.
Yo, seninle alakalı değil bu arada.
Sevgilisi mesaj attı. Ne o kaşarlık yapma.
Hayır, çok tatlı bir çocuk şey yaptı da.
Ne yaptı Instagram'dan uyudun mu yazdı?
Maviş maviş bakıyor bana ya.
Abla onu yer misin benim için?
Duvar kuruldu.
Senin için olmasa da yerim ben onu.
Nasıl şekilde yersin? Nerelerini yersin?
Oralarını karıştırma sana ne.
Oh.
Tamam.
Oh.
Abi adam bak.
Allah.
Kafadan.
Seç hele.
Abi niye A'da oyalanıyorlar?
Ablam Reyna. Jet oynayın biraz rica ediyorum.
Yeniden savaşa. Ben yoruldum.
Tamam.
Abi oynayayım da.
Biz Valorant.
Bakın rica ediyorum. Şimdi gerçekten çevireceğiz bak.
Savaş.
Şimdi 8 ya. Bu 8 elin 3'ünü alalım yeter. Bakın beni dinleyin. Şimdi size bir şey anlatacağım. O gold taktikleri. Şu sayıda tutuyorsunuz ya.
Şurada.
Reyna.
Bul taktiğimi.
Neyse. Jet sen git bir.
Güldürme.
<laughs> Sen gitsene be aynen. İkiniz de side tutun tamam mı?
Ben sana benim istiyorsun.
Abla bir kes sesini. Bak kabaca olmak istemiyorum ama kes sesini a**ına koyayım tamam mı?
Ol çekmiş amına koyayım.
Duvar.
Ses var mı abi?
Yok yok, ses yok.
Jet sen bence sen cünüp girdin oyuna.
Sapık olma ihtimali.
Abla sen bir çocuğu yiyorsun, bir benim cünüplüğüme karışıyorsun. Hayırdır?
<laughs>
<laughs>
Yo. Ben sana ne karışacağım?
Abla duvara yamuk yapma, düz yapsan daha güzel olur benim için.
Cünüp girmişsin diyor.
Abla düz yap.
Bariyer.
Kanka yalan mı söylüyorum? İki ne gözünü seveyim.
Buraya geliyorlar.
Cünüpsün işte.
Dayıcım küfürünüzden duyulmuyor ki ama.
Abla olmasa da ben cünübüm vardı. Ya bu burada ne geziyor ya?
Reyna önünden geçen adamları görmüyor musun? Kim o orada?
Reyna sen ne yaptın tövbe ya?
Reyna önünden geçen adamları görmüyor musun?
Perde attı perde, ben ne güleyim?
Mide dönüyor, mide
Sen bak
Abla perde attıysa.
dönüyor.
sağına bak, soluna bak, arkana bak.
Mide dönüyor.
Ben götünü mü kollayacağım illa?
Abla infolu oynaman lazım. Abla infolu oynaman lazım.
Perde attı perde diyorum. Perde ne demek?
Kodumun cahili seni. Bir kere de tartışma bizimle ya.
Bir susun ya, yeter.
Bir boku kabullen.
Etmiyorum kabul falan.
Spike yerleştirildi.
Götünüzü mü kollayacağım ben illa?
Siktir o zaman.
Perde vardı diyorum. Kendi götünüzü kendiniz kurtarın.
Abla sen Hataylı mısın?
Bir ev satmadığım kaldı amına koyayım tur almak için ya.
İmkan yok. Sen İstanbulluysan ben Kürdüm.
Sesin gelmiyor, mikrofonu bir yerinden çıkar konuş.
Dünyamızı yerle bir etmelerine izin vermeyeceğiz.
Sen Türkmensin bu arada.
Abla sen İstanbullu değilsin. Abla ben senin nereli olduğunu
Abla sen İstanbulluysan
Değil.
söyleyeyim mi?
Oğlum
Sayılar aksini
ben götüm.
sizin sesiniz niye az az geliyor amına koyayım?
gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
Bak Neon'unki bayağı çok.
Unutmayın.
Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım.
Oğlum sen İstanbulluysan ben götüm.
Ankaralı, Ankaralı. Abla sen Ankaralısın, ben seni çözdüm.
Ne?
Hayır oğlum Türkmen.
Ankaralısın. Türkmen, Türkişmen.
Hayır değilim.
Ya Ozan
Değilim.
Etiler biliyorum.
şive öyle bir şive değil.
Aptal.
Düz Türkçe konuşmuyorsun sen.
Hızlı hızlı.
Düz Türkçe konuşuyorum.
<laughs>
Abla mikrofonu niye tükürüyorsun?
Yamuk konuşuyorsun.
Bozulacak amına koyayım.
Diyene bak, sizin
Jet abla.
Duvar.
mikrofonlar gitmiş vefat etmiş, ağlayanı yok amına koyayım.
Ay Jet diyorum. Sage, Sage, Sage. Bana baksana bir.
Abicim bir susun amına koyayım ya.
Abla Sage.
Emine koyayım. Emine koyayım.
Amin.
Sinirlerim çok bozuldu.
Böyle susarsınız ama.
Cypher silindi.
Bence B yapalım.
Bir bok.
Ama traplere dikkat.
Ben tüm paranızı harcayın.
Olabilir.
Ben kaçar.
Cypher yine kurulmuşsa ne yapacağız Sage abla?
Bebeğim beni kaldıracaksın mı yoksa oraya mı atacaksın duvara?
Trap'i kırarız. Buraya açacağım. Reyna bizimle oynar mısın?
Abla atarken ölürsün.
Bariyer.
Şimdilik atma.
Helal.
Ya Reyna amına
Sars yedim.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
tez zamandan ananı.
Spike bende.
Oğlum mid arkan geliyor.
Solum var.
Güzel abi.
Elinize sağlık. Reyna senin
Elinize
Savunucular
ananı sikeyim.
sağlık.
kazandı.
Seni gerçekten sevmiyorum.
Reyna dışındaki herkesin eline sağlık.
Ya alırdım da elim o kadar.
Reyna da annesinin amına.
Ama bir şey diyeceğim. Gerçekten bu kadar küfür hak etti.
Evet saçmaladı.
Yani sen Reyna'sın, her el lurk atıyorsun. Lurk atarken her el ölüyorsun. Adamlar lurk attığını anlıyorsa bir el atmazsın. Adamların kafası karışır, ikinci eli yine atarsın. Yani insanı zorluyorsun küfür edelim diye ya.
Gold birden neden çıkamıyoruz? Böyle takımlar yüzünden <laughs> çıkamıyoruz.